Sevgili seyirciler, 6. Kars Ardahan'ıdır. Tanıtım günlerinde bölgemizin 3 dönem Ardahan milletvekilliğini yapmış iyi bir STK'cı Sayın Milletvekili Saffet Kaya da şu anda ziyaret etti. Efendim, geldiniz, dolaştınız, hemşerilerinizle kucaklaştınız. Duygularınızı alabilirim.
Evet, tabii hiç şüphesiz şöyle. Kars Ardahan bütünlüğü içinde, Iğdır bütünlüğü içinde her bulunduğumuz ortamda etkinliklerimizi, faaliyetlerimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi, göreneklerimizi en etkin bir şekilde yansıtıyoruz bir. Onun dışında da bölgemizin karakteristik özelliklerine haiz, efendim işte kaşarımız, balımız, etimiz vesaire gibi Türkiye'nin en kaliteli balığı, kaşarı, işte kazı, peyniri bölgemizin aslında. Yani bu tür materyallerimizin de tanıtılmasında da son derece önem var. Ama en önemlisi kültür dağarcığımızın kesinlikle yaşadığımız metropollerde çok çok etkin bir noktada karşılık görmesi. Vefa, adamlık, vatanperverlik, efendime söyleyeyim memleket için yapılan gayretler bölgemizin birlik ve bütünlük içinde her zaman yeknezak olması son derece anlamlı. Bizim bölgemiz gerçekten bu anlamda çok çok örnek. Çünkü şöyle 81 ilde siz de bu anlamda dernekçilik yapıyorsunuz. Gazetecimiz olarak çok etkinsiniz, çok faalsiniz. Tebrik ediyorum sizi de ayrıca bu konuda. 3 ilin bir arada olduğu bir konsept yoktur kesinlikle. Yani Kars, Ardahan, Iğdır artık bir bütündür. Bunlar ayrılamaz. Her ne kadar Kars'ın, Iğdır'ın, Ardahan'ın dernekleri, federasyonları olsa da yürekleri bir çarpıyor. Gönülleri bir çarpıyor. O bakımdan Kars, Ardahan, Iğdır Türkiye'nin her yerinde örnektir. Yalnızca burada yaşamak değil, her yaşayanın memlekete bir sorumluluğu var, bir vebali var, bir mecburiyeti var. Dolayısıyla biz memleketimizi hiç unutmadık. Kars, Ardahan, Iğdırlar da unutmuyoruz. Bölgemizin kalkınması, gelişmesi adına hiç şüphesiz ki bu tür kesinlikle faaliyetler hem ekonomik olarak, hem kültürel olarak, hem iktisadi olarak son derece anlamlı. O bakımdan siz STK'lara, basına da özellikle teşekkür ediyoruz. Kaçkar, Açkar değil mi? Açkar TV'mize de teşekkür ediyoruz, kutluyoruz. Yıllardan beri siz bu emeği, gayreti fazlasıyla verdiniz Mustafa Bey. Onu da takdir etmemek mümkün değil. Yolunuz açık olsun. İnşallah Ardahan'ımız, Iğdır'ımız, Kars'ımız her geçen gün büyüyecek, kalkınacak, gelişecek, hak ettiği yere gelecek.